Görünüyor mu?
Geldi.
Aha. Aha.
Zabalay mı?
Oğlum. Köpek balığı tuttuk lan. Resul abi az geri gel. Arkaya git. Bak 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 bak. <laughs> Ne yapacağız bunu? <laughs> Abi ben geri dönüyorum. <laughs> Lan benden çıktı sana geldi. Oha! Ne yapacağız?
<laughs> Ben ne bileyim. Bunu tutuyordu buna o şey.
<laughs> Tamam.
Zabalayını diye arkadan.
La abi.
Yer bizi hep. Tutamaz mıyız?
<laughs> Bırak şeyi, koparsın kancayı mancayı.
Ölmesin ölmesin.
Kurşunu al kurşunu. Kurşun getirsin. <laughs> Zaten zor tutuyor ya.
Değil mi?
Tüh.
Eldiven de yok ki ya. Oo, of, of. Bismillah.
Evet, terliğimden daha büyük. <laughs> Şu terliğimin yanına koysana. <laughs>
Dur lan.
Çok ucundan tutmuş ya. Ağzını yırtarak açacağız mecbur. Şöyle yavaşça çıkarsan aynen abi.
Yok yok, çok sert girmiş.
He.
Bize ne lazım? Şu küçük kırmızı pense var ya, aç orayı. Aç orayı. Orada bir tane pense var.
Ha, şu.
Heh. Açacaksın. Tamam mı? Tam demirden tutacaksın. Tık diye çıkacak.
Dur.
Çektin mi yeter?
Ama hayır. Dur. Bu tarafa yanaşman lazım.
Heh, aynen.